Ne diyorsun? Öyle değil mi?
Öyle. Tebrik ederiz Zehra Hanım.
<laughs> Atamayı mı duyurdular yoksa?
Yok yok, daha değil. Eşin. Yoksa eski eşin mi demeliyim? Cahit yarışmayı kazandı diye duyduk. Proje kapsamında yapılacak villalardan biri mimara hediye olarak verilecekmiş.
Telif ücretini saymıyorum bile.
Desene, sırtı yere gelmez artık.
<laughs> Aynen öyle.
Vallahi kusura bakma ama yanlış zamanda boşadın adamı.
Terbiyesizler nasıl bozuldu ama.
Gördün değil mi? <laughs>
Değerli arkadaşlar, aramıza katıldığı 2007 senesinden itibaren firmamıza çok değerli katkılarda bulunan kıdemli mimarlarımızdan Fatma Yılmaz'ın bir süredir boş olan genel koordinatör pozisyonuna atandığını bildirmekten büyük mutluluk duyuyorum. Sevgilerimle Engin Şaşmaz. Nasıl yani ya? Şaka mı bu? Bunu nasıl yapar bana?
Zehra Hanım, hani odanıza getirdiğim ve bakmadığınız projem vardı ya.
Ne olmuş?
Ben onu sonra Fatma Hanım'a götürdüm. O çok beğendi. Hatta bir bölümünü kendi projesine katmak için benden izin istedi. Yani ben de izin verdim tabii.
İyi halt ettin. Bu ne demek oluyor?
Ne demek oluyor?
Bu atama. Bunu nasıl yaparsın ya?
Biraz sakin ol, öyle konuşalım istersen.
O hımbıl kadın mı benim yöneticim olacak? İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum.
O hımbıl dediğin kadın Türkiye'nin en seçkin mimarlarından biri.
Beni önereceğini söylemiştin hani.
Evet, önerdim de. Ama bu işi kotarabileceğine ikna olmadılar.
Heh, sen onu benim külahıma anlat. Gerçekten isteseydin yapardın. Bunu biliyorum.
İçeride ne oluyor ya?
Biliyorum.
Çıldırdı yine.
Bence senin sorunun kendini olduğun yerden daha yüksekte görmek.
Bana hikaye anlatma Engin.
Engin mi? Terbiyeli ol istersen. Hem belki bilmek istersin. Bunca zaman Cahit'in eşi olduğun için belli bir saygınlık gördün. Ama yakında o durum da değişeceğine göre artık ayakların yere bassa iyi olacak.
Ne diyorsun sen ya? Sen mani oldun değil mi? Sırf senin istediğin olmadığı için.
Ha yeter! Çık dışarı! Çık!
Ay.
Geliyor.
Çok kötü olmuş ya.
Zehra! Zehra! Zehra kızım aç kapıyı. Kızım. Zehra neyin var? Zehra! Of. Aç kızım kapıyı. Zehra! Kızım aç kapıyı. Zehra! Zehra aç kapıyı. Hadi kızım. Zehra hemen kapıyı aç. Yeter artık. Yeter. Hemen kapıyı açmazsan vallahi de billahi de Selim'i babasına götürüp bırakırım. Duydun mu? İyi. Sen bilirsin. O zaman ne halin varsa gör.
Oh.
Oğlum benim, yavrum. Koçum benim. Yavrum. Çok özlemişim de kusura bakmayın. Bir şey içer misiniz anne?
Yok oğlum. Ben kalkayım artık.
Peki, siz bilirsiniz. Geçireyim sizi. Oh.
Öpeyim oğlum.
Otur oğlum sen. Efendim? Evet, merhaba. Tanıdım tabii. Nasılsınız? Sağ olun teklifiniz için. Ama açıkçası koşullar bugün biraz değişti. Yok, teklifler var. Ama ben kendi şirketimi kurmaya karar verdim. Evet, elbette. Dışarıdan her zaman size destek olabilirim. O zaman ilk fırsatta görüşmek üzere. İyi günler. Sen gıdıklanıyor muydun bakayım? Ha? <laughs>
Yanma.
Gıdı gıdı gıdı.
Götürdün mü?
Götürdüm. Rahatladın mı şimdi? Düzeldin mi? Hı?
Allah! Allah'ım artık dayanamıyorum. Neden böyle oldu? Her şey alt üst oldu. Neden? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Mutlu bir hayatım olsun. Kimseye muhtaç olmayalım istedim. <laughs> Ah Cahit. Keşke her şey yeniden başlayabilseydi.
Anne! Anne! Anneciğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.